Kanka gruba kız ekleyelim, manita yaparız, eğleniriz, ne dersin?
Kanka benim sevgilim var farkındaysan.
Yani ben buradayım, farkında mısın?
Neyse gruba iki kız ekliyorum ben. Sevgili yapacağım her türlü.
Ya ben niye sevgilimin yanına geçtim? Bu iki yeni gelen yan yana dursaydı.
Kusura bakma, özür dilerim. Rahatsız etmek istemedim gerçekten.
Ben gidiyorum, ne haliniz varsa görün ya, of.
Ya niye böyle yaptı ki, kötü bir şey mi dedim?
Hayır demedin, neyse ben onun gönlünü alırım.
Neyse hadi kendimizi tanıtalım. Çok merak ettim sizi gerçekten.
Ben başlıyorum o zaman. Ben Ekim, bu ben.
O sarışın çok severim.
Dünya güzelim.
Ben Mert, bu ben.
Yakışıklı.
Ben de.
Ben de izin verirsen kendimi tanıtacağım. Ben Eymen, bu ben.
Üh üh.
İyi misin, ne oldu?
Boğazıma su kaçtı, bir şey yok. Ben Ceylin, bu ben.
Güzelim.
İyisin kanka.
Şey Eymen, sen bir şey demeyecek misin?
Gün.
Ben geldiğimde Eymen sana ne diyecekmiş bakalım söyleyin.
Şey yok bir şey, kendimizi tanıtıyorduk da.
Herkes kendini tanıtmış belli ki, ben de tanıtayım kendimi. Ben Zeliha, bu ben.
Kanka hiç giyinmeseydin tam bir pick me tipin var ama daha yeni konuşuyoruz. Umarım öyle değilsindir.
Pardon da sen bana ne demeye çalışıyorsun anlayamadım sen. İlk önce kendin baksana. Maymun suratlı.
Ya tamam yeter Ekim, karışma lütfen, kavga çıkmasın ilkten.
Sen karışma!
Zeliha, kes sesini artık, salak saçma konuşuyorsun farkındasın değil mi?
Sen baksana niye bu kızı koruyorsun? Daha yeni geldi, yeni ona bayır bana değil.
Lan benim kimseyi koruduğum falan yok, saçmalama.
Yok koruyorsun Ceylin'i. Hatta Zeliha sana bir şey diyeyim mi Eymen Ceylin'e aşık, sen yokken söyledi. Seni sevmediğini dair her şeyi söyledi.
Öyle bir şey yok Ekim, yapma, doğru konuş.
Ceylin bana bak, öyle bir şey oldu mu bana doğruyu söyle, duydun mu?
Zeliha yemin ederim öyle bir şey olmadı sana, yemin ederim.
Bu kız o zaman ne saçmalıyor?
Şaka yaptım, abartmayın.
Şu an şaka yapılacak yerde değiliz Ekim. Keşke yalan söylemeseydin.
Ben gidiyorum.
E ben de çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum Eymen, sen de gelsene benimle.
Zeliha benim biriyle konuşmam lazım, sen çık ben geleceğim.
Şey kusura bakma.
Kes sesini, ne yaptığınızın farkındayım, bırak şu ceylan rollerini.
Ne demeye çalışıyorsun Eymen, açıklamama izin ver.
Mesela neyi açıklayacaksın bu ceylan rollerini nasıl yaparız gibisine mi? En başında sizi bu gruba almayacaktık biz de, hatta var sizin gibi iğrenç insanları. <laughs> Bu arada Zeliha ile bizi ayırmaya çalıştığınızın farkındayım. Sakın bak sakın bir daha böyle şeyler yapmaya kalkmayın. Duydun mu, defol git şimdi.
Oha ama ben sevgilisine bir şey demedim ki, geldi bana bağırdı. Ya tamam sevgilisiyle çok yakışmıyorlar. Eymen yakışıklı ama kız o kadar değil bence, ben daha güzelim lan. Yoksa ben Eymen'i mi seviyorum? Yok hayır. Saçmalama, sevgilisi var Ceylin, kendine gel. Çocuk sevgilisi için geldi. Bana bağırdı. Beni dinlemeden. Ben sevsem n'olur bana bakmaz bile. Of ne yapacağım ya, onu gerçekten sevdim. İlk defa böyle hissediyorum. En iyisi ona birazcık yakınlaşmaya çalışayım yarın.
Acaba çok mu üstüne gittim ama onlar da salak saçma ayırmaya çalıştılar belli. Ama Ceylin of neyse ya, beni ilgilendirmez el alem.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Şey Zeliha, özür dilerim dünkü olay için, kusura bakma.
Sorun değil, oldu bitti, geride kaldı olay.
Günaydın, hadi bugün buluşalım.
Perk Solider.
Ay hemen hazırlanıp çıkayım. Eymen de orada olacak.
Ay Ceylin nerede kaldı?
Gelir birazdan.
Çok mu geç kaldım?
Hayır kanka, yetiştin.
Aslında geç kaldın ama neyse bir şey demeyeceğim.
E ben nereye oturacağım, kaplamışsınız her yere ve burası zaten çok küçük.
Mızıkçı mısın ya? Otur şu Ekim'in yanına, yer var az da olsa ben seçtim burayı, gayet büyük. Ben hemen geleceğim.
Ceylin Eymen'in yanına geçsene, sıkıştık Zeliha gelene kadar.
Bir şey diyeyim mi Zeliha, bir şey çeviriyor gibi geldi bana Eymen, yanlış anlama kanka ama öyle geldi, bilmiyorum.
Bana da öyle geldi, yakında ortaya çıkar ama.
Şey benim gitmem gerekiyor. Sonra görüşürüz ve Ceylin sevgilimin yanından kalk.
Şey biz kaçtık.
Ne oluyor? Ne bakıyorsun? Of ben kalkıyorum ya, eve gideceğim.
Dur.
Allah. Diyorsun kalksana üzerimden, ayı mısın?
Telefonumu almayı unutmuşum. Lan. Hup çektim gruba artacağım ha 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 ha.
Lan göründüğü gibi bir şey yok.
Of kalk üstümden. Eve gidiyorum ben. Sen beni mi takip ediyorsun?
Manyak mısın, ben seni niye takip edeyim?
E niye geliyorsun peşimden?
Evim bu yönde ondan dolayı.
Of tamam.
Kıza bak, onu takip ettiğimi düşünüyor sanki, ona kaldık.
Lan Zeliha değil mi bu?
Aşkım ne olur barışalım.
Demek o yüzden yanımızdan kalktı bu keko elemanla buluşmak için, Allah kahretsin.
Eymen üzülme, gerçekten seni bırakıp gittiği kişiye bak. Eymen bunlar öpüşüyor.
Eymen.
Ben gideyim en iyisi.
Ya göründüğü gibi bir şey yok.
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Siz burada ben varım Eymen, sana diyorum seninle sevgiliyim. Sen görürsün Ceylin, sen göreceksin sana. Öyle bir şey yapacağım ki Eymen bile seninle konuşmayacak.
Ya niye beni şap diye öptün, delirdin mi sen ya?
Sanki hoşuna gitmemiş gibi davranma Ceylin.
Ne saçmalıyorsun bana baksana sen.
Of Ceylin başlama. Şimdi daha demin ne yaşadığımı gördüm, başım ağrıyor.
Ya tamam kusura bakma ama bunu sonra konuşacağız. İyi geceler, sabah konuşuruz.
Harbi daha demin Ceylin'e kalmışım.
Gruba arkadaşımı ekleyebilir miyim?
Ekle.
Selam.
Selam. Of neyse Mert, dün Ceylin ve Eymen'in fotoğrafını çekip attım sana, gördün mü?
Evet gördüm de Zeliha siz ayrıldınız mı?
Ne yazık ki Ceylin yüzünden siz gittikten sonra bana ailemle ilgili kötü şeyler söyledi.
Sen o yüzden dün ağlıyordun canım arkadaşım ya.
Sonra geldi gözümün önünde öptü, orada ağlamaya başladım.
Ben size inanmıyorum. Arkadaşını da sana uysun diye gruba aldın. Değil mi? Ceylin gelsin ona sorarım. Hey Ceylin, siz Eymen'le öpüştünüz mü?
Şey evet.
Ceylin senden beklemezdim.
Ceylin uttan ya.
Ceylin Eymen'i bırakacak mısın bakalım?
Ya siz gelip bana niye iftira atıyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Eymen'i. Ben bilerek öpmedim bile.
Evet bunları küstürdük, sırada Eymen'le küsmesini sağlamak kaldı.
O iş bende kanka, bana bırak her şeyi.
Ceylin sen hangi yüzle gruba gelebiliyorsun?
Ben bir şey yapmadım diyorum.
Ne yaptın ki Ceylin?
Ben ailesi daha onu sevmemiş insanlara güvenmiyorum.
Ekim kudurma, ne saçmalıyorsun sen, salak saçma konuşmaya başladın.
Ya Ekim, biz seninle kaç yıllık arkadaşız, ben daha bunu hazmedememişken bana gelip bunu nasıl söylüyorsun?
Ekim'i gruptan atıyorum ben, salak saçma kimseyle konuşamaz.
Teşekkür ederim beni koruduğun için Zeliha.
Ceylin, seninle bir şey konuşabilir miyiz acaba özelden?
Tabii ki Zeliha.
Ceylin, Eymen'i bırakır mısın bak? Ben onu gerçekten çok ama çok seviyorum, lütfen Eymen'i bırak.
Tamam Zeliha, senin istediğin buysa tamam.
Çok teşekkür ederim.
Zeliha, özele gelir misin?
Tamam Eymen'im.
Zeliha, Ceylin az çok ne konuştuğunuzu biliyorum. Bak ben Ceylin'i seviyorum gerçekten, senin beni ne kadar sevdiğin kadar. Ama biz olursak benden sana sadece zarar gelir, anladın mı? Bak eğer benim mutlu olmamı istiyorsan beni sevmeyi bırak. Bak senin o dün buluştuğun çocuk, onu seviyormuşsun. Onu sadece unutmak için benimle sevgili oldun. Sen beni yani şu an sevmiyorsun, beni sadece takıntı haline getirmişsin ama farkında değilsin, benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer mutlu olmamı istiyorsan Ceylin'le beni bırak.
Mutlu ve huzurlu olacaksan size mutluluklar diliyorum.